Yüzleşme zamanı. 10.000 lira. 20.000 lira. 30.000 lira.
Bu seferki açıklama nedir?
<laughs> Şöyle, padişahları sordular. Çok seviyorum hepsini. Cevaplama şansımız çok zordu. Bir. İkincisi, cevaplasak bile 80-90 bine çıkabilirdik diğer soruyu da cevaplasaydık. Zaten bölündüğünde 30-40 bin gibi bir rakam çıkacaktı ortaya. Ve şöyle bir şey, şu anda ekranda gördüğün rakam, ben işçi bir ailenin çocuğuyum. Yani 10 yıllık bir hayatım var, çalışma hayatım. Ben bu parayı şu anda toplu olarak görmedim ve bu benim bir yıllık maaşım, 2 yıllık maaşım neredeyse. Yani 3 yaşında bir oğlum var. Kendi açıklamalarım bunlar.
Allah bağışlasın.
Vicdanımı rahatlatmak istemiyorum. Ama şu da bir gerçek. Seninle yarışmak çok zevkliydi. Yani senden şu bakışı görmesem benim için her şey çok güzel. Ama dediğim gibi bu benim hayatımda, yani 10 yıldır çalışıyorum. Şu rakamı ben bankada falan hiç görmedim yani. O yüzden benim için önemli para.